Bugünkü videomda çok dikkat etmemiz gereken bir konudan bahsedeceğim. Aslında büyük bir tuzak. Bu tuzaklara düşmememiz için neler yapmamız gerektiğini anlatacağım. Eminim bahsedeceğim büyük tuzak birkaç defa karşınıza bile çıkmış olabilir. Bugün size saadet zincirini nasıl anlarız? Bu konudan bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Saadet zincirinin önce mantığını anlatmak istiyorum. Çünkü saadet zincirinin mantığını anlamadan karşımıza çıkan ürünün ya da teklifin saadet zinciri olup olmadığını anlamamız mümkün değil. Saadet zinciri bir piramit sistemle alttakilerin sisteme üye olmasıyla üstteki insanlara, yani ekip liderlerine para kazandırmasına dayalı bir sistemdir. Daha açıklayıcı olmak gerekirse şu şekilde anlatmak istiyorum. Alttakilerin parasıyla üsttekilerin parasının ödendiği, ortada bir yatırım, bir ürün ve gerçek anlamda bir ticaretin olmadığı, tamamen para üzerinden dönen bir sistemden bahsediyorum. Şimdi öncelikle bu sistemin nasıl karşınıza çıkabileceğini anlatmak istiyorum. Uzun bir süredir görmediğiniz bir arkadaşınız sizi arar ve çok güzel bir iş olduğunu ve bu iş sayesinde çok güzel kazançlar sağladığından size bahseder. Sizi önce bir güzel meraklandırır. Siz meraklandıktan sonra işin ne olduğunu sormak istersiniz ve bu noktada arkadaşınız size kaçamak cevaplar verir ve genelde size verilen cevaplar şu şekildedir. Bu iş aslında bir network marketing işi. Tabii siz de internetten araştırırsınız. Network marketing işi ne demek? Sonrasında network marketing işinin yasal bir sistem olduğunu gördüğünüz zaman kafanızdaki olumsuz düşünceler olumlu düşünceye evrilmeye başlar ve yine telefondan işin detaylarını öğrenmek istersiniz. Ancak arkadaşınız size işin detaylarını söylemez ve daha güzel bir ortamda sizle buluşmak istediğini ve orada bu işin detaylarını görüşeceğinizi ve yanında da bir uzmanın geleceğini ve uzmanla beraber size bu işin detaylarını anlatabileceğini söyler. Belirli gün ve saatte sözleşirsiniz. Sözleştiğiniz yere gidersiniz. Arkadaşınız ve yanınızda tanımadığınız bir kişi buluşma saati sizin yanınıza gelir ve öncelikle laptoplarını açarak size sistemi anlatmaya başlarlar. Sistemde satılan ürünün niteliklerinden, özelliklerinden ziyade sistemin nasıl işlediğiyle alakalıdır. Ne kadar kişiyi sisteme dahil edersen o kadar fazla para kazanabileceğini ve sizin sisteme dahil ettiğiniz kişilerin de sisteme dahil ettiği kişilerin yine size para kazandırdığını anlatırlar. Bu iş dolayısıyla para kazanan insanların çeklerle vermiş olduğu resimleri sizlere göstererek ve aynı zamanda bu insanların Dubai'de iş buluşmaları yaptığını ve sizin de bu insanlardan birisi olabileceğinizi size anlatırlar ve bu şekilde sizi ikna etmeye çalışırlar. Siz ikna olmadığınızda sizi ikna etmek için çeşitli vaatler bile öne sürebilirler. Bunlar ne olabilir? Sizin altınızdaki iki kişiyi kendileri sisteme bulup entegre edebileceğini söylerler. Ya da siz iki kişiyi bulun, bulduğunuz o iki kişi yine birilerini bulduğu zaman sizin hiçbir şey Yapmanıza gerek bile olmadan hesabınıza direkt olarak para akacağını size dikte etmeye çalışırlar. Siz bu işe dahil olmayı kabul ettiğiniz zaman sizin karşınıza bir ürün çıkartırlar. Bu ürün aslında gerçek bir ürün değildir. Örnek veriyorum, yüz liralık bir internet paketini size on bin liraya satmaya çalışırlar. Ya da size garanti bir vaat edecek sistemler oluştururlar. Bu sistemlerde yine belli paketler olur. Gümüş paket olur, altın paket olur, platin paket olabilir. Bu gibi paketlerle ödenecek para hep sınıflandırılır. Size söylenen şey ne kadar çok para yatırırsan kazancının o kadar fazla olacağı ve size çok avantajlı olduğunu söyledikleri paketleri sunarlar ve sizi inandırmaya çalışırlar. Kesinlikle inanmayın. Kesinlikle inanmayın, bu tuzaklara düşmeyin. Burada olay aslında farklı bir noktaya evrilmiştir. Yani işin ne olduğundan ziyade bu iş sebebiyle ne kadar para kazanabileceğin konusuna gelinmiştir. Yani sizin içinizdeki para kazanma hırsı ortaya çıkartılmış ve buradaki odak başka insanları sisteme dahil etmek olmuştur. Belki de siz de hayatınızın belli dönemlerinde bu tuzağa düşmüşsünüzdür. Çünkü o kadar çok saadet zinciri oldu ki sizin karşınıza çıkmama ihtimali neredeyse yok. Bu videoyu özellikle iyi dinleyin ki bu konuda yapmış olduğunuz bir hata belki de sizin hayatınıza mal olabilir. Peki bir ürünün saadet zinciri olup olmadığını ya da network marketing olup olmadığını nasıl anlarız? Birinci fark, öncelikle size sunulan bir ürünün değeriyle sizden alınan ücret değerini karşılaştırın. Arada özellikle çok fahiş bir fark olmamalı. Fahiş miktarda ürün satan şirketlerin saadet zinciri olma ihtimali çok yüksektir. Network marketing bir saadet zinciri değildir. Network marketingde amaç ürünü satmaları için sisteme dahil olan kişilere prim vermek. Ancak saadet zincirinde ise durum bu şekilde değildir. Ortada bir ürün yoktur. Bazen de değerinden çok ucuz bir ürün vardır. Amaç burada ürünün satılması değildir. Ürün üzerinden elde edilen kazancın başka insanlara aktarılmasıdır. İkinci fark ise kazancın garanti edilmesi. Hiçbir ticari kazanç garanti değildir. Örnek veriyorum, siz borsaya yatırım yaptığınız zaman paranızın belli bir kısmını kaybetme riskiyle karşı karşıyasınız. Ya da aynı şekilde konut aldığınız zaman konut fiyatları da bazı dönemler yüzde yirmilere, yüzde otuzlara kadar geri çekilme yaşayabiliyor. Arz talep ilişkisine göre yatırımınızda kazanç durumunuz değişken olabilir. Ama saadet zincirlerinde farklı bir durum var. Burada size genelde kazanç garanti ediliyor. Örnek veriyorum, gümüş paket al, her ay yatırdığın miktarın yüzde onu sana geri verilecek. Altın paket al, her ay yatırdığın miktarın sana yüzde on beşi geri ödenecek. Platin paketi al, yine yatırdığın miktarın yüzde yirmisi her ay tarafınıza iade edilecek gibi. Bu sebeple arkadaşlar bu konuya özellikle dikkat etmenizi öneriyorum. Bir de nerede daha çok saadet zincirleriyle karşılaşırsınız? Öncelikle sosyal medyada çok dikkatli olmanız gerekiyor. Sosyal medyada bazı platformlarda Özellikle sponsorlu reklamlar var. Bu sponsorlu reklamlarda birçok saadet zinciri reklamı karşımıza çıkabiliyor. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Geçenlerde bir saadet zinciri karşıma çıkmıştı. Bu saadet zincirinde siz yirmi metrekare, otuz metrekare tarla alıyorsunuz ve aldığınız tarlayı kendileri güneş enerji sistemi kurduğunu iddia ediyorlar. Ve bu güneş enerjisi sisteminden size kira bedeli ödediklerini iddia ediyorlar. Halbuki burada yapılan şey sadece size noterde yirmi metrekare bir tarla satmak ve değerinden kat ve kat pahalı bir şekilde bu tarlayı size satıyorlar. Üstüne de güneş enerji sistemi falan kurulmuyor. Sadece ne kadar çok kişiye bu tarlalar satılabilirse o kadar sistem devam ediyor ve en sonunda da tarlalar satılmayınca ya da sistem doyum noktasına ulaşınca bu sistem patlıyor arkadaşlar. Yine yakın bir zamanda medyada da sıklıkla karşınıza çıkan Smart Trade Coin, Saadet Zinciri. Orada da sistem aynıdır. Burada dediğim gibi yine çeşitli paketler var ve bu paketleri satın alıyorsunuz. Size düzenli bir kazanç vaat ediliyor. Bu kazancın nasıl elde edildiğini sorduğunuzda size diyorlar ki bizim botlarımız var. Sizin yatırdığınız paraları bizim botlarımız al sat yapıyor ve para kazanıyorlar diyorlar. Ve bu parayı da size kar payı olarak dağıtıyoruz diyorlar. Şimdi arkadaşlar burada zaten çelişen iki nokta var. Böyle bir sistem karşınıza çıktığında dikkat etmeniz gerektiği ve kafanızda soru işareti olması gereken noktaları anlatacağım. Bunlardan birincisi, şimdi bu botlar sürekli kazanç mı elde ediyor? Bu botun zararına satma ihtimali var mı? Elbette olması gerekiyor. Eğer böyle bir bot kurulabilseydi ve bu botlar sürekli para kazandıran botlar olabilseydi, zenginler sadece bu botu kurar ve yatırım yapmalarına gerek dahi olmadan yan gelip yüksek paralar kazanabilirlerdi. Dolayısıyla bu şekilde size devamlı bir kazanç vaat edilmesi oldukça mantıksız görünüyor. Yani bu botların zararına satma ihtimali de olması gerek. İkincisinde de ortada yine bir ürün yok. Paradan tamamen para kazanmaya dayalı bir sistem kurulmuş. Sistem üzerine kurulan botun olup olmadığı bile belirsiz. Ve diğer saadet zincirlerinde olduğu gibi eğitim seminerleri ve farklı sosyal medya reklamları da söz konusu. Öncelikle arkadaşlar, bedava peynir fare kapanında olur. Önümüzdeki beş sene içerisinde faizler yüksek olduğu için, insanlar ev alamadığı, araba alamadığı için ve herkes de parasını borsaya yatırmak istemeyeceği için birçok böyle saadet zinciri çıkacaktır. Saadet zincirleri genelde ekonomik kriz olduğu dönemlerde çıkarlar ve faizlerin yüksek olduğu dönemlerde çıkarlar. Karşınıza çıkan her fırsatın bir saadet zinciri olup olmadığını test etmeniz sizin için çok önemli. Şu an hali hazırda sosyal medyada aktif bir saadet zinciri göremedim. Ancak sizin eğer sosyal medyada ya da farklı platformlarda gördüğünüz saadet zincirleri varsa bunu lütfen yorumlara yazın. Gerekirse yorumlara yazdığınız saadet zincirleriyle alakalı bir araştırma yapalım ve bu araştırma neticesinde yazdığınız ürünün saadet zinciri olup olmadığını birlikte tespit edelim. Belki de bu konuyla alakalı bir video daha hazırlayabilirim. Öncelikle bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Ve beni tüm sosyal medya platformlarından açıklamada yazan linklerden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu şimdilik burada noktalamak istiyorum. Aslında videonun çok uzun olmasını istemedim. Söyleyeceğim çok şey var. Ama dediğim gibi sosyal medyada karşılaştığınız bir saadet zinciri varsa ismini lütfen yorumlara yazın ki birlikte inceleyelim. Hoşça kalın.